Selam doktor.
Selam Fatih, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
İzmir'de havalar nasıl?
İzmir'de havalar yağmurlu. İstanbul nasıl?
Pek evden çıkmadığım için <laughs> havalarla ilgili pek bir fikrim yok. Mesela dün soğuktu. Kaloriferleri kontrol ettim. Kaloriferleri kapalı bırakmışım. Açtım. Bugün iyi hava. Bugün <laughs> İstanbul'da hava çok güzel.
Ya bugün aklıma enteresan bir düşünce geldi. Klasik işteyken bir boş bir anıma denk gelerek. Camdan dışarı bakıyordum, insanları takip ediyordum. Dedim acaba şu anki dünyada yaşadığımız bütün insanın suçu olan şeyler, havanın ısınması, işte iklim miklim falan filan, acaba insanları basit bir şekilde öldürebilecek bir predatörün olmamasından mı diye düşündüm. Sonra aklıma şu geldi. Acaba zamanında dünyaya hiç o meteor çarpmasaydı, dinozorlar hiç ölmeseydi, insanlık yine bu şekilde gelişebilir miydi? İnsan evrilebilir miydi?
Dinozorun önemli bir düşmanı olur muyduk? Belki de şöyle yapardık biz de. İnsanoğlu yine olurdu da bugün anladığımız anlamda olmazdı. Dinozorlara mesela abi çekerdik.
Nasıl çekeceğiz abi dinozor abi?
Abi sonuçta biz Survivor mekanizmaları, beyin faaliyetlerimiz kuvvetli olduğu için iyi gelişmiş bir mekanizmamız var. Yani baktık bu bizi sümük gibi eziyor. Hemen abi çekerdik. Şu anda da insanoğlu onu yapmıyor mu yani? <laughs> Dinozora değil de işte patronuna abi çekiyor mesela. Abi çekmesi lazım çünkü.
Ya şöyle düşün işte, Jurassic Park'ı düşün. Bir insan dediğin kendi hayal gücünde bile dinozoru zapt edememiş. Bu bence psikolojik bir problem.
Zapt edememiş değil, zapt edememiş senaryo daha çok izlenecek bir senaryo çünkü <laughs> diğer senaryo çok dandik. Mesela Jurassic Park'ın senaryosunu yazıyoruz, şöyle yazıyoruz. Bir yerde dinozorlar var, abuk subuk hareketler yapmaya başlıyorlar. Zınk diye lazer verip öldürüyoruz, film bitiyor zaten. Yani <laughs> zapt edememiş değiliz hayal gücümüzde. İzlensin diyor.
Biliyoruz herhalde. Sen de artistlik yapma.
Big in Japan ne demek?
Biliyorum ama bilmeme taklidimi yapayım ben sana şimdi.
Hayır hayır, ben <laughs> biliyorsan anlat. Big in Japan bu arada bir şarkı.
Şarkının adı.
Bizim yaşımızda olan herkes bilir de belki gençler bilmeyebilir. Ne demek Big in Japan?
Artık biliyorlardır kaç tane cover'ı yapıldı. Ya tam olarak spesifik olarak hangi, yani iki tane uyuşturucunun birbiriyle karışımı ve bir ulaştığı insanın kafasının ulaştığı bir nokta diye biliyorum ben.
Benim bildiğimle çok yakın ama benim bildiğim bu değil.
Ne senin dediğin?
Bu arada bu Big in Japan'e şöyle tezler okudum zamanında. Big in Japan şey demekmiş işte, bazı müzik grupları var. Japonya'da, Uzak Doğu'da meşhurlar ama Amerika'da kimse tanımıyor bile onları yani. Ki yani şey var ya, Amerika'da ünlü değilsen aslında ünlü değilsin.
Evet.
Amerikalı için sadece Amerika'daki insanlar ünlü.
Anladım.
Sen gitsen desem ben Japonya'da süperstarım. Adam der ki yani demek ki hiçbir şey değilsin. Çünkü Amerika'da hiçbir şeysin.
Evet.
Big in Japan'de bu tip Amerika dışında ünlü olan insanları anlatmak için kullanılıyor diye bir tez var. İşte Big in Japan, sen işte Japonya'da büyüksün. Bir bok değilsin yani anlamında. Ama asıl Big in Japan overdose seviyesine gelip ölmeden hemen bir önceki kafanın adı Big in Japan. Bu da hashtag iyi bilgi arşivine atılıp değişik ortamlarda vakti gelince kullanılınca vay be ne iyi bilgi, helal olsun. Bu çocuk da biliyor bu işi ha denilebilecek bir bilgi.
Bizim neslimize ait bir bilgi. Şimdi o şarkıyı bu dönemde <laughs> belki kimse bilmediği için hiç enteresan bir bilgi de olmayabilir.
20-25 yaşında insanlarla otururken Big in Japan ne biliyor musun dediğinde Big in Japan ne ki? Hani <laughs> ne alaka? <laughs>
<laughs> Konuyu buraya nasıl bağlayacaksın zaten? Arkada şarkı da çalma ihtimali de yok.
Evet yani durduk yerde Big in Japan diyemezsin. Yaşlılığında böyle kötü yanları var. Bir ton şey biliyorsun ama bildiğin çoğu şey demode oldu ve artık hiçbir önemi kalmadı. Yani beyninde gereksiz yere yer kaplayan bir ton bilgi var ve artık onun havasını bile atamıyorsun. İşte bu podcast sayesinde <laughs> ben yıllar sonra umarım bu havayı atmış olabildim. En son bu havayı 13-14 sene önce atmıştım. Hiç konu Big in Japan'e gelmemişti yani.
<laughs> Bu anı bekliyorsun değil mi? 15 senedir.
15 senedir bilendim bilendim.
Ya şöyle bir şey düşünüyorum. Bu bilginin çok kolay erişebilir bir şey olması insanlarda bu bilgiyi aklında tutmasında bir ciddi bir problem yaratmaya başladı gibi geliyor. Mesela eskiden zamanında Hürriyet'in arka sayfasında çıplak kadının üzerine böyle enteresan bilgiler olan küçük köşe yazıları olurdu ya. Orada yazan saçma sapan şeyler mesela bazen aklıma geliyor benim. Şu an gelmese de örnek veremeyeceğim ama böyle çok eskiden bir kitapta okudum, bir dergide okudum. Belki altyapısızca komple atılmış bir yalan bile olsa o bilgi aklımda kalıyor ama bir kuantum fizik hakkında Wikipedia'da <laughs> 6 saatimi geçireyim, o işin eksperi olayım. Aradan 24 saat geçtikten sonra o bilgi beynimde hiç yok. Çünkü ben biliyorum ki tekrar ihtiyacım olsa oraya girdiğimde bakacağım, bulacağım. Yani o öğrenirken o anda sadece anlamaya yönelik bir öğrenme kaygısıyla ilerliyorum. Ben bunu aklımda tutarım ve başkasına anlatırım kaygısıyla öğrenmiyormuşum gibi geliyor. Çünkü artık internet her zaman var. Ya bir telefon numarasını bile aklımda tutmaya üşeniyorum mesela artık.
Evet, bu benim de arada düşündüğüm bir şey. Düşünme sebebim de çok sık yaşamam. Bir yerde bir muhabbet oluyor. Birisi bir şey iddia ediyor mesela. Biliyorsun ben GDO destekçisiyim misal.
Ben de kayıtlara geçsin.
<laughs> Kayıtlarda olsun.
<laughs> Dünyayı değiştireceğiz.
Asın bizi. Assanız da biz GDO'yu destekleyeceğiz. Neyse bir yerde birisi GDO destekliyor. Anlatıyor bir şeyler işte şöyleymiş de böyleymiş de bilmem neymiş de. Ben çok net GDO destekçisiyim ve bunun hakkında en az 100 saat okumuşumdur. 100 en az. Hani fazlası vardır, eksiği yoktur. Ama o an tek diyebildiğim şey oluyor. Ben GDO destekçisiyim. Ve yani bir iki <laughs> temel bilgi. Detaylara giremiyorum çünkü hiçbirisi aklımda kalmamış. Sadece bildiğim şey böyle içgüdüsel gibi. Evet, GDO süper bir şey. Ben buna eminim. Detayları şimdi veremeyeceğim ama isterseniz bana bir saat verin. Ben o okuduğum kaynakları hatırlıyorum. Hani hızlıca okuyup çat diye sana söyleyebilirim ama o an bir sürü şey aklıma hiç gelmiyor. Yok gibi sanki. Sadece fikrin özeti kalmış aklımda. Evet, yani bilginin akılda tutulma zorunluluğu ortadan kalktıkça hafıza da çok ihtiyaç duymadığımız bir şeye dönüşüyor. Aslında evrime bakarsak bu tabii böyle 10 yılda, 20 yılda, 100 yılda olacak bir hikaye değil. Fakat yani bu gidişat hafızanın köreleceğini gösteriyor diyebilir miyiz üstadım?
Bence diyebiliriz. Belki hani o körelecek, beynimizi orasında kullandığımız gücü biz başka şekillerde kullanmaya başlayacağız. Zaten yapay zekanın gelişmesiyle falan mesela işte bazı mesleklerin ortadan kaldıracağı söylüyor ya, genel olarak hani dünya tarihinde teknolojiyle bütün hani normal gerçekleşen bir olay, işte makineler devreye girdi, birçok meslek ortadan kalktı. Hani şimdi yapay zekayla da işte mesela avukatlık, yargıçlık gibi mesleklerin gereksiz olabileceği konuşuluyor. Belki gerçekten insanlar hani bir bilgiye mesela şu an biz bunun hızlı ve kolay olduğunu düşün. Yani sen 100 saati geçirdin ya GDO ile. Bunun 100 saati değil de bir şekilde bunu beynimize 3 dakikada o bilgiyi istediğimiz anda indirebileceğimizi düşün. Sadece bizi düşünmek kısmı kalıyor. Yani üzerine bir analiz yapma kısmı kalıyor. Bilgiyi değerlendirme kısmı kalıyor. Yani düşünsene, dünyadaki bütün bilgiye sahip olabilirsin istediğin anda.
Dünyadaki bütün bilgiye sahip olan canlının adı nedir?
Nedir?
Laplace'ın şeytanını duydun mu hiç?
Ha evet, duydum evet.
Anlatmak ister misin yoksa bu ukalalığı bana bırakır mısın?
Hayır, sen bu kadarlığı sana bırakıyorum tabii ki de. Konuyu sen açtın.
Laplace'ın şeytanı abi hayali bir canlı. Teori şu. Bir canlı her şeyi bilirse, yani bütün bilgiye sahip olursa, bu bütün bilgiden kastımız şu değil ama hani Google'da search edip bulunabilecek her şey falan filan değil. Çok daha ötesi. Yani Afrika'daki rüzgarın hızı, Malezya'da sallanan yaprağın kütlesi, <laughs> saçma saçma cümleler kuruyor.
Tabii ki.
Evrenin X noktasındaki yer çekiminin şiddeti, tanımadığımız dünyadaki bütün insanların o an aklından geçenler vesaire vesaire vesaire. Dünyadaki istisnasız atomlara kadar, hatta atom altı parçalara kadar her şeyin o an, o saniye ne pozisyonda, ne şekilde olduğunu matematiksel olarak bilen bir canlı aslında artık geleceği görebilmeye başlar.
Evet.
Geçenlerde bir haber okudum. Rusya'nın bir çiftliğinde ineklere VR gözlük <laughs> takmışlar. <laughs> Ve orada verdikleri görüntüler sayesinde ineklerden daha verimli süt alabiliyorlarmış.
Şey mi? Yani bu inekler aslında dip dibe vesaire bir ahırın içinde ama VR gözlükte çimenlerde koştururken mi görüyorlar kendilerini?
<laughs> Evet, yani etrafı görüyorlar. Herhalde yürüdükleri, yürümediklerini fark edecek kadar da akıllı hayvanlar da doğada olduklarını zannediyorlar muhtemelen.
Taksim'de bir VR gözlükle oyun oynanan bir yere gittim. VR gözlüğü takıyorsun. Görüntüde böyle bir asansörle 100 kat yukarı çıkıyorsun. Bir tane yerde asansörden dışarı doğru çıkan bir tane kütük var. O diyor ki kütüğün üzerinde yürü. Kütüğün üzerine çıkıyorsun. Sağın solun artık 100. kattasın. Yani düşsen yere düşeceksin. Ve cidden yani biliyorum o kütüğün üstünde değilim. Bir odanın içindeyim falan. Ama beyin kabul edemiyor. Diyor ki atla diyor aşağıya. Kütüğün ucuna geliyorsun en sonunda. Atla diyor aşağıya. Atlayamıyorum. Adım gibi biliyorum. Dışarıdan sesleri de duyuyorum yani. Hani arkadaşlarım orada falan. Hadi atla atla, aha gülüyorlar falan. Ama gördüğüm görüntü o kadar gerçek ki. Atlayamıyorum ve en sonunda düştüm. <laughs> Cidden mal gibi düştüm ve inanılmaz korktum. Ki bu hani VR'ın şu an en böyle basic teknolojisi. Yani Taksim'de bir tane oyun salonunda gördüğün bir VR cidden bir vade sonra gözlükle bize başka bir hayat yaşatabilirler. Biz hatta o hayatın gerçek hayat olduğunu da düşünebiliriz.
Peki şöyle bir şeyin yerini alır mı sence bir gün? Mesela seyahat etmek yerine ben hiç Machu Picchu'ya gitmedim. İşte o tepe merdivenlerden zaten çıkmaya korkarım ya da işte Everest'in 5000. metresinde base camp'e gitmeyi üşenirim. Hani evimde yatağımda oturayım, bana böyle hafif bir şey versinler, uyuşturucu versinler. Ben uyandığımda o gözlüklerle kalkmış olayım, bir şekilde unutayım onların gözlük olduğunu. İşte burada evden havaalanına, havaalanından işte Peru'ya, oradan Machu Picchu'ya falan seyahat ederim. <laughs> Günlerimi öyle geçirip işte restoranlara gittiğimde önüme yemek koysunlar falan. Böyle şey, o noktaya gelebilir miyiz?
Kesin geliriz.
Kesin geliriz.
Yani cidden ben o oyunu, o Taksim'deki o dandik oyunu oynayana kadar bu kadar emin değildim.
<laughs>
Ama yani VR'ın o noktaya geleceği kesin gibi bir şey benim için şu an.
O zaman sen zaten evden <laughs> az çıkıyorsun, bu sefer sen hiç çıkmamaya başlarsın. Seyahat de etmezsin artık.
Tabii o zaman artık şey tartışılır. Evden çıkmanın kavramı da değişebilir. Yani ben evimde otururken bütün dünyayı VR gözlükle dolaşıyorsam artık belki buna şey demeyebiliriz. Hiç evden çıkmıyor. Yok, inanılmaz çıkıyor diyebiliriz yani. Yeni gerçeklikte zaten artık onu evden çıkmıyor, çıkıyor vesaire değil işte hani. Evet çıkıyor işte. Daha ne çıksın? Benim tahminim ben yine de evden <laughs> hiç çıkmam. <laughs> Yani
<laughs> Onu da yapmazsın yani.
VR gözlükte de çıkmam gibi geliyor bana.
Hiç cenazeni hayal ettiğin oldu mu?
Cenazemi değil tam olarak. Öldüğümden hemen sonrasını. Yakın zamanda sonrasını yani.
Ve zaten cenaze öldüğünden yakın zamanda sonrası hemen.
Hayır ama sen cenaze deyince sanki <laughs> cenaze, yani onu seremonik olarak o anı diye düşündüm. Ben onu değil. Hani ben öldükten sonra eşim ne yapar?
He.
Annem babam ne yapar? İşte o nasıl hayatını sürdürür? Ne kadar sonra kendisine bir sevgili yapar falan, bu tip şeyleri düşündüm yani.
Ne kadar sonra kendisine bir sevgili yapsa tamamsın?
Hiçbir zaman.
<laughs> Hiç.
<laughs>
Ne sebep?
Yani tamam, benim tamam olmam bir sorun olmayacaksa hayatına devam edebilir ama benim tamam olmamı istiyorsa ben asla tamam olmam.
Neden ama yani? Niye olmuyorsun ki işte sevdiğin bir insan senden sonra belli bir yas dönemini geçirdikten sonra bir başka erkekle birlikte olup mutlu bir hayat yaşamasını istemez misin?
Şartımı istemem. Ya istemem bunu.
Hayır değil ya, bu bir soru. İstemezsin <laughs> anladığım kadarıyla.
<laughs> İstemem herhalde. Ben mutlu olmasın demiyorum. Ya mutlu olsun tabii ki de. En büyük temennim mutlu olması. Benden sonra mutlu bir hayat sürdürsün ama ben diğer taraftan izliyor olsam ah bak ne kadar iyi yaptı demem.
Zaten başka bir taraftan izliyorsan çok sıkıntılı tabii ki yani.
<laughs> İşte.
<laughs> İzlemeli bir sistem varsa ben de istemem.
<laughs> İşte onu kastediyorum ben de sana.
Ama hayal ettiğim sistemde olay kopup gidiyor. Ben bugün cevap verirsem biliyorum yani benim bugünkü düşünceme göre kontağı kapatacağım. Benim için konu bitti. Artık tabii o da nasıl mutlu oluyorsa başka birisiyle evlensin, manita olsun artık ne yapıyorsa yapsın. Ama senin dediğin gibi diğer taraftan izleme sistemi varsa kesinlikle ben de istemiyorum.
Diğer senin dediğin gibisinin bir sorunun bir mantığı yok ki. Ben olmadıktan sonra olanların ne gibi benim bir herhangi bir tercihimin ne derece bir önemi olabilir ki?
Yani tabii şimdi izledim mi de illa yatak odasına kadar izlemek zorunda da değilsin herhalde. Hani zorla izletmiyorlardır. O da var. İzlemeyiver o kadar detayını sende.
Belki birisi geliyordur, dürtüyordur böyle seni, bak abi şu an yapıyorlar diye.
Çok önemli bir sahne başladı, izle.
Acaba öyle bir şey olsa kaç kişiyi aynı anda izlemene izin verirler?
Nasıl yani?
Cennettesin mesela. Öyle sonsuz bir sistem yok. Oranın da bir işte bir kapasitesi var. Sana diyorlar ki işte sen öldükten sonra belirli insanların hayatını takip edebileceksin şu ekranlardan.
Ha. Sadece 3 kişiyi izleyebilirsin.
Evet mesela.
Kimleri izlemek isterdin?
Kim var? Ünlü kadınlardan <laughs> izleyebileceğimiz bu yeni dönemde.
Ha, sen el alemi mi izliyorsun bir de?
Abi oturup niye eşimi izleyeyim? Manyak mıyım ben? Oturup ağlayacak falan, bir yandan üzüleceğim. Ya da ağlamayacak, ona da kıl olacağım.
Ama o an
Belki çok mutlu olacak, ona da ayrı kıl olacağım.
bence daha yeni ölmüşsün. Hemen gözün şeyde olmaz. Ne bileyim işte seksi bir kadın seçeyim, onun hayatını izleyeyim vesaire gibi olmaz. Yani ilk merakın karımı izleyeyim bakayım üzülüyor mu bilmem ne gibi.
Tamam da sonra değiştirebilecek misin?
Daha dedikodu hayır.
Öldün. Bir anda olayın zaten sürpriziyle karşı karşıyasın. Öldün ve bitmedi.
Bir anda bir yerdesin. Öyle bir şey olmadığını varsayıyorduk. Bir anda gözümüzü açtık, cennetteyiz. Ve sonsuzluk var karşımızda. Sen de diyorsun ki bana ben oturup bu saatten sonra o vizyonda sahip olduğum bu yeni vizyonda ben eşimi, hayatta kalmış eşimi mi izleyeceğim? Muhtemelen benle aşağı yukarı aynı yaşta ve kısa bir ömrü var. Ve ben bir sonsuzluk geçireceğim burada.
Yani ben şimdi sen böyle deyince şey derim diye düşündüm.
Muhtemelen
Allah Bey'e sorun, o kimi izlememi istiyorsa onu isteyeyim. Yani bir yalakalık yapmaya başlarım. İlk yalakalığım da bu olur mesela. Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Zaten koca bir ömrü yanlış düşünceler içinde geçirmişim. Benim de Allah belamı versin. Lütfen Allah Bey kimi izlememi istiyorsa ben onu izlemek istiyorum derim.
bey derken
Yani Allah Bey erkek değil mi Allah?
bilmem erkek mi?
Erkek de mi değil? Bak bu tam şok oldu.
2020 planların ne Fatih?
2020 planlarım. 2020 planlarım. 2020 planlarım var aslında. Hatta bayağı var.
Harbi var mı?
Hayatımda ilk kez plan yapmaya başladım. Çünkü hayatımdan hiç mutlu değilim. Hiç memnun değilim. Ben şey diyorum. Taxi Driver filmindeki gibi böyle yakında aynanın karşısına geçip kendimle falan konuşmaya başlayacağım. Şey diyeceğim. Sen ne yapıyorsun arkadaş falan diyeceğim. Yani artık bir kendine çeki düzen ver. Sosyale abi kendimi eve kapadım ve hiçbir şey yapmıyorum yani.
Niye mutlu değilsin?
Hiçbir şey. Zaman geçiyor sadece.
Yani
Hatta zaman geçsin diye mesela uyanıyorum 12'de öğlen. Uykum bitmiş yani artık. Uyuyacak bir şey yok. Ya diyorum ki ne yapacağım ki? 2 saat daha uyuyayım yani. Gün geçsin. Hiçbir şey yapmıyorum.
aslında yani mutlu değilsin. Sadece mutsuz olmak için bir sebebin yok.
Evet.
Mutlu olmak için de ekstra bir sebebin yok. Çünkü bütün ihtiyaçların zaten karşılanmışsın. Yani karşılıyorsun. Açlıktan ölmüyorsun. Hasta değilsin.
Onun gibi bir şey.
Bir şekilde yani bir şekilde spesifik şu an seni anksiyetelere sokacak, panik atak geçirecek bir problemin yok.
Evet. Yani
O yüzden tek derdin bir anda ben hani niye mutlu değilim? Hayatta ben ne yapıyorum? Genel olarak hayatta bir şeye karşı hayatın vermiş olduğu acıyı yaşıyorum. Ama Almanların bir sözü var bunun için bu arada. Tam olarak nasıl doğru nasıl söyleniyor bilmiyorum da Weltschmerz diye bir şey.
ne demek?
Weltschmerz mi? Genel hayatın verdiği hüzün gibi bir şey.
Şu an çok duygulandım bu lafa bile.
<laughs> Tam böyle nokta sinir ucunla oynadım mı bunu söyleyerek? <laughs>
Bir duygulandım yani. <laughs> Bir harbiden bir daha söylesene.
Weltschmerz.
Hayır şey Türkçesini.
Acaba Türkçesini hayatın verdiği hüzün. Yaşamanın verdiği hüzün.
Harbiden hayatın verdiği bir hüzün var sanki ya. Yani her şey okey ama kendini mutlu hissedemiyorsun.
Şimdi ağlayacağım senin için. <laughs>
Ki gayet neşeli bir yayın yapma amacıyla toplanmıştık. Duygusal bir yayına dönüştü.
Gerçekler. <laughs> Fatih'ten itiraf.com.
Gerçekler.
Bu arada onu da bilmeyenler var mıdır acaba?
İtiraf.com yazınca bir şey çıkıyor mu hala? İtiraf.com yazınca abi hala çıkıyor.
Hadi ya.
Şu an itiraf.com diye bir site hala var.
Hala var.
Ben zamanında küçüğüm. İtiraf.com'a kendi kendime itiraf yaptım. İzmir'de Alsancak'taki Fatih sana hastayım <laughs> gibisinden. Kendi kendime yazdım ama yani hani kimse bana yaz.
Ben o itirafı biliyorum lan. Onun artistliğini yaptın sen bize.
Evet, yalandı o.
<laughs> Hadi be, yıllardan sonra inanılmaz açıklama.
Sen nereden biliyorsun bunu oğlum? En az 20 sene olmuştur.
Biliyorum abi, şeyin üstünde, yargıcın üstünde oturan Fatih Popona hastayım mı? Öyle bir şey yazıyordu.
Oha! Nasıl hatırlıyorsun bunu?
<laughs>
Evet. Dinleyenler için de anlatayım. İtiraf.com bizim gençliğimizin en popüler sitelerinden bir tanesi. Herkes bir şey itiraf ediyor işte diyor. Geçen gün Metro City AVM'de bir çocuk gördüm ve ona aşık oldum mesela. Bu hatta çok dandik bir itiraf oldu da hani büyük ihtimalle yayınlanmazdı ana sayfadan. Böyle herkesin bir şeyini itiraf ettiği bir siteydi. Ve ben hep hayal ettim bir gün inşallah beni de birileri bana olan aşkını, hayranlığını falan itiraf ederdi.
Allah'ım ya.
Hiç etmedi kimse. Dedim var ben kendi kendime yapayım ve şu an hala inanamıyorum senin bunu nasıl hatırladığına. Çok mu anlattım yani?
Hayallerim yıkıldı ya. Büyük olaydı ya senin hakkında oraya <laughs> itiraf yazılmış olması.
Ve kendi kendime girdim. Ne yazdım çok hatırlamıyorum işte. Bir kadın ismi yazmışımdır. Meltem. Hemen hemen %90 şuydu. İzmir Alsancak Yargıcı mağazasının üzerinde oturan Fatih. O küçük poponun hastasıyım. Sen hiç kimseye dönüp bakmıyorsun bile. Ama benim hep aklım sende gibi bir şeydi. Abi bu yalandı. Ve bak bu itiraf asıl bak şu an itiraf.com oldu.
Şu an evet, ben de o diyecektim.
<laughs>
Şu an bunu aslında <laughs> itirafa yazman lazım. <laughs>
Herhalde millet bana kuru göt falan diyordu. Siz kuru göt diyorsunuz ama millet hasta.
Olabilir.
<laughs> Ve ben kimseye yüz vermiyorum.
İlk dinlediğimde bu hikayeyi hepimiz çok şaşırmıştık.
<laughs> Niye kimse Fatih'e böyle bir şey yazamaz mı?
Hani birisi kızı... <laughs> Hayır. Hani o dönemdeki İzmir'de niye birisi gidip de Fatih'e bir şey yazsın? Bir de çok spesifik. Ne kadar safmışız. Şimdi söylesen sen bana böyle bir şey, öyle bir şey okusam kesin kendi yazmış derim. <laughs> Niye yargıcın üzerindeki Fatih?
Tabii de hani o kadar detay veriyorum ki şey demeyin diye.
Hani niye öyle bir detay veriyor?
Abi sen değilsin. Mesela şey desem diyebilirsin işte Alsancak'taki Fatih küçük popona hastayım desem. Desem ki bu işte bu bana yazılmış, siz dersiniz ki oğlum belki de başkasına <laughs> yazıldı.
<laughs> Evet.
Ama o kadar detay veriyorum ki yargıcı mağazasının üzerinde oturan küçük popolu Fatih. Bu benim işte. Çünkü o apartmanda tek Fatih benim.
Cidden siz çok gerizekalıymışsınız.
İnanılmaz ya. <laughs> Evet.
Hiç kimse bu itirafı bu kadar detaylı yapma ihtiyacı duymaz.
Şu an yayını kapatmamız lazım Fatih, şu an bitti yani. Bazı şeyler kırıldı aramızda.
Hayırlısı olsun kardeşim.
<laughs> Hadi abi.
Ama şunu bil. Ben Alsancak'ın en güzel küçük popolu genciydim.